Çıktın. Ha. Ne dedin? Işte, değil, dedi? Konuştum. Atıcı ismi olsa hiç dedi. Dostlar ifadende bir değişiklik yapmak ister misin? Yok dedim. Hepsi doğruydu. Sonra baktım hakim dedi işte mağdurum ve serbest bırakılmamı talep ediyorum. Ya sonda dedi serbest bırakıldı ya da sonda dedi serbest bırakıldı mı talep ediyorum. Eee? Eee valla çıktım. İki daha bir dakikaydı. daha dakikaydı sürdü. Ne söyledi evet. en son? En son ya söyledi Serbest bırakıldı diye karar verildi ya da söyledi Serbest bırakılmamı talep Avukat Aukat gelmiş. gelmedi. Yok Avukat görmedim ben. Senler ne varmışlar? Yani ya, o diyor hemen ben girdim o çıktım hemen. E bu ifade ifade değiştiriyorsuz değiştirmişsiniz. O'na dedim, dedim ben ifademi değiştirmeyi ıslanmıyorum, doğrudur hepsi. Eee? O sabah baktım, <laughs> dedi karar ne verdi? Oradaki, buradaki gardiyanlar. Dedim valla abi böyle böyle söyledi, ben de bilmiyorum karar ne verdi. Ya dedi inşallah serbest bırakılırsın. Hala iki üç dakika boyunca da koymuş da inşallah. Oğlum, Allah büyüktü. Hala kirli kapıya açıyor. O'nun da babası. Yo bana ben ki çok kısa sürdü yani. Hep söyledir oğlum hep söyledir. Adliye gitmediniz. Kamera karşısında konuşmuşsunuz. E he kamera karşısında konuştuk. Evet. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Sabır selamettir. Hiç moralinizi bozmayın. Kendinizi adiz etmeyin. Allah büyüktür oğlum. Bu kötü günler gidecek. Rabbim bir kap bu dar kapıyla ki geniş bir kapıyla açacak. Şeref. hiç yani kendinizi arz etmeyin, moralinizi bozmayın. Ee. Fazla konuşma, tamam hadi. Tamam. Çarık tamam. yani. Fazla Bunlar. konuşma. Avcıda, mesela avcıda hapsede, hapsede, Eri, eri, deriye İnşallah, inşallah. Hadi, hadi fazla şeyin hadi. gitmesin, götürme, bitirme. Tamam baba. Hadi tamam, kendine baba. iyi bak. Hadi görüşürüz, varlarınız efendim. kendini dik yap. Dik tut. Dik tut, tamam. Tamam baba. Hadi görüşürüz. Tamam, hadi.